Ulusal Kanal Ege temsilcimiz Sayın Muhammed Çopur'la birlikte Sayın Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'e sorularımızı yöneltmeye devam ediyoruz. Sayın Çopur'un bir sorusu vardı. Ben sözü kendisine bırakıyorum.
Evet. Sayın Genel Başkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan bu Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu ilk kurulduğunda siz dediniz ki çok daha hızlı hareket edilmeli.
Evet.
Bu iş meclisin, komisyonun işi değil. Evet. Ve aslında o gün demiştiniz ki bu iş sulandırılır, provoke edilir. Bu, bu konu hızlı olmalı. Burada devletimiz hızlı bir refleks göstermeli. Aslında bugün dikkat edersek her konu konuşulduğunda bir daha insanların yüreği, yani sonuçta bir toplumda da bir duygusal boyut var. <clears throat> Evet, devletimizin yapması gerekenler var ama toplumda da bir duygusallık var. Bu komisyonun aldığı kararlar sürece katkıdan çok o duygusallığı daha çok harlayıp provokaya sebebiyet verebiliyor mu? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere bu iş tabii bir kanunla çözülecek. Dolayısıyla meclisin en sonunda işi. Yani bu Vatan Partisi de o af kanunu hazırladı. Yani en sonunda meclis bir af kanunu çıkartacak. Vatan Partisi'nin af kanunu çıkacak. Buradan kamuoyuna da söyleyeyim. Yani ey kamuoyu göreceksiniz. Ey vatandaşlarım, ey Türk milleti göreceksiniz. Kürdüyle, Türküyle, Alevisi, Sünnisiyle bütün Türk milletine söylüyorum. Göreceksiniz Vatan Partisi'nin af kanunu en de sonunda çıkacak. İş oraya doğru gidiyor. Dolayısıyla meclis ama bu komisyonlar falan o af kanunu falan gündeme almıyor. Lüzumsuz yere onu dinle, bunu dinle, şunu dinle, bunu dinle. Ya meclis çıkaracağı kanunu tek tek bilmem o sivil toplum kuruluşundan, bu sivil toplum kuruluşundan mı öğrenecek? Bu, bunlar hep işi uzatan, zehirleyen, süreci zehirleyen olaylar. Mecliste bütün kanunlar önce komisyonlardan geçer. O manada bir komisyon bir hafta çalışır. İşte Vatan Partisi'nde zaten onların önüne koyduğu bir af kanunu da var. O genel kurula meclisin gelir ve oradan kanun olarak çıkar. Ama böyle onu da dinleyelim, bunu da dinleyelim, simitçiyi de çağırın, bilmem gazozcuyu da çağırın, o da gelsin konuşsun falan. Yani oraya döndü iş. Bu çok yanlış. Oraları dinleyerek çözeceğin bir şey yok senin. Ve sizin dediğiniz zaman gibi bu ne oluyor? Ee, süreci zehirlemiş oluyorsunuz, kışkırtmış oluyorsunuz. Çünkü acıları getiriyorsunuz. Ee, ondan sonra şey, e, çeşitli e, yaşanmış e, büyük dertleri e, oralara getiriyorsunuz falan. Yani çözüme, çözüme hizmet eden bir şey değil. Daha tersine çözümü uzatacak ve baltalayacak bir şey. Bilmiyorum onu kasıtlı mı yaptılar? Yani AK Parti'nin bir zamana mı ihtiyacı vardı ama burada bir cesaretsizlik de var, bir uzağı görmemek de var, basiretsizlik de var. Hem cesaretsizler hem basiretsizler. Yani getirdiler komisyonu, uzattılar, duruyorlar. Halbuki bu süreç uzamamalı, çok kararlı ve kesin bir şekilde o bizim af kanunumuz çıkmalı ve sonuç itibariyle devlet ve toplumla bütünleşen sürecin en önemli adımı atıl, atılmalı. Çünkü o E, af kanunundan e, diyelim özgürleşen insanlarımıza da iş bulacağız. Ondan sonra hayatımızda yer alacaklar. İşte kimisi doktor olacak, kimisi avukat olacak, kimi marangoz olacak, kimisi amcasının dükkanında çalışacak, öbürü hemşire olacak falan filan. Toplumda bütünleşecekler ve aynı zamanda asker olacak. Diyoruz ki Kıbrıs'tan, Doğu Akdeniz'den tehdit var. E o tehdide nasıl karşı çıkacağız? Bütün Türk milleti olarak Hakkari'den Edirne'ye kadar hepimiz o tehdidin karşısında göğsümüzü siper edeceğiz. O bakımdan o bütünleşme aynı zamanda bu vatanı savunmada bütünleşmedir. Yani gerekirse Çanakkale'de koyun koyuna toprağın altında yatmak gibi veya da Dumlupınar'da veya Sakarya'da veya İzmir'in e, kurtarılışında o koşa koşa e, İzmir'e doğru koşan asker askerlerimiz veya atın sırtındaki süvarilerimiz, şehit düşenlerimiz falan. Dolayısıyla e, devlet bu özgüvenle bu sürece yaklaşacak. Yani bu, bu diyelim geçmişte devlete silah çekmiş olanları ben bu milletle, bu devletle bütünleştiririm ve zaten bütünleşme Kürt halkının kendisinde var. Onların içinde yaşayan insanlar, onları bütünleştiririm ve gene Çanakkale'de olduğu gibi, Sakarya'da olduğu gibi, Dumlupınar'da olduğu gibi, Kafkas cephesinde olduğu gibi, Yemen'de olduğu gibi bu vatan için hayatını da verir ve şimdi soruyor muyuz, toprağın altında şehitler kucak kucağa yatıyor. Bunların künyelerine bakıyor muyuz? Bu Ağrılıymış, diğeri efendim Manisalıymış, öbürü Eskişehirliymiş. Künyelerine bakıyor muyuz? Toprağın altında hepimiz toprağın altında kucak kucağa birleşiyoruz. Toprağın üstünde şimdi birleşiyoruz. Toprağın altında birleşen bu memleketin ev, evlatları, bu bizler için hayatını veren bu memleketin askeri, evladı, şehidi şimdi toprağın üstünde birleşiyor ve bütünleşiyor. İkisi arasında çok önemli bir bağ var. Toprağın altında kucak kucağa yatarsanız toprağın üstünde de kucak kucağa olursunuz.
Burada şunu söylemek istiyorum müsaadenizle. Bir ne yapacağını bilememe, bir kararsızlık meselesi de mi var?
Estağfurullah.
Yani mesela biz af kanunu önerisi verdik e, diyelim ki ama onlarda mesela böyle bir şey ortaya çıkmadı.
Ya
Acaba bu süreçte ne yapacaklarını bilmiyorlar mı?
şimdi bakın, burada bakın şöyle e, ben olgulardan gidelim. Terörsüz Türkiye diye koyduğunuz zaman yapacağının e, stratejik hedefini belirle, belirleyemiyorsunuz. Terörsüz Türkiye ne demek? Silahı bıraktı, terörsüz Türkiye oldu. Ama bugün neyi konuşuyoruz? Bütünleşmeyi konuşuyoruz. Demek ki bizim stratejik hedefimiz terörsüz Türkiye'nin ötesinde O terörsüz Türkiye'yi de güvence altına alacak, sağlama bağlayacak, sağlam bir temele oturtacak bütünleşen Türkiye. Demek ki AK Parti hükümeti terörsüz Türkiye e, diye bu e, sürecin adını koyarak bir eksiklik yaptı, bir yanlış yaptı. Daha doğrusu stratejik hedef belirlemedi. O stratejik hedefe giden yolda diyelim e, buradan Ankara'ya gideceksiniz. Bolu Bolu'yu belirledi ama Bolu'dan sonra ne yapacağım? Ankara'ya gidecek. Ankara'ya giderek olay, olay çözülecek. Yani stratejik hedefi doğru form, formül etmedi. Böyle doğru formül etmediği için e, bocalamalar oluyor. Bir, bir takım e, burada da öncü, cesur bir tavır alınamıyor. İşte sokaktaki adama bak, ona, ona sor, buna sor falan. Halbuki ben Türkiye'yi yönetiyorum ya. Kendime güveneceğim. Çıkacağım, Vatan Partisi'nin yaptığı bir af kanunu hazırlayacağım. Götüreceğim onu meclisin önüne koyacağım. Bakın orada da bir inisiyatif yok. Yani e, evet e, tabii meclisten kanun çıkacak ama o, o meclisin önüne birisi kanun getirecek. Vatan Partisi getiriyor. O zaman Vatan Partisi hükümeti olsun. Kanunu Vatan Partisi getirdiğine göre Vatan Partisi hükümeti olsun. Kanunu AK Parti getiremiyor. En sonunda Vatan Partisi'nin yaptığı kanunu orasını burasından belki iki üç tane cümle belki değiştirip çıkartacaklar. Onu da görüyoruz. Mesela hep o kanundaki çok önemli şeyler var. Ne deniyordu? Efendim bir af kanunu çıkarsa bundan Anayasa Mahkemesi'ne giderek başka terör örgütü mensupları da diyelim FETÖ mensupları, işte bilmem diğer sağ sol terör örgütü mensupları bundan yararlanır. Ama biz o kanuna neyi koyduk? Dedik ki e, Milli Güvenlik Kurulu tarafından M G K silahı bıraktığı ve kendini feshettiği saptanmış olan ve Cumhurbaşkanı'nın da bunu onayladığı örgüt mensupları. Yani Anayasa Mahkemesi'ne gittiği zaman Anayasa Mahkemesi buna bakacak. Bu örgütü, diyelim FETÖ örgütünü, Milli Güvenlik Kurulu tamam bunlar kendilerini feshetmiştir ve silahı bırakmıştır diye Milli Güvenlik Kurulu'nun FETÖ hakkında bir karar var mı? Yok. Öyleyse red. Anayasa Mahkemesi'nden döner. Bakın bunları düşünen bir kanun yaptık. Kanunun diğer yönleri de şimdi tartışmıyorum onları. Çok iyi ince hesaplanmış ve bütün kamuoyundaki şeyleri, kaygıları falan da gideren ama köklü, kararlı bir çözüm. Mesela işte pişman olanları affedelim. Ya pişman olanları affedelim dersen bu iş on beş on sene sürer.
Çünkü pişman olduğunu nereden belirleyeceğim? Mahkeme kararıyla.
Ve işte suça karışanlar karışmayanlar demişlerdi.
O ma- İşte e, suça karışmayanları zaten affetmeye lüzum yok. Onlar zaten <laughs> yani böyle hakikaten sizin de güldüğünüz gibi bir takım şeyler. Şimdi Vatan Partisi o kanunu hazırlamış. Hükümet işi görevini yapmış. Sizin soruya gelelim. AK Parti öyle bir kanun hazırlayıp götürüp meclise koymuyor. Şu mecliste nedir? Neler konuşur, konuşulur komisyonlarda? E, hükümetin e, kanun tasarıları veya tek tek e, meclis üyelerinin, milletvekillerinin kanun önerileri. Yani burada ne hükümetin bir kanun tasarısı var ne de milletvekillerinin bir kanun önerisi var. Ama meclisin dışında olan Vatan Partisi o öneriyi yapıyor. Ha, dolayısıyla yani meclis önderlik bekliyor. Meclisin içinden bir öneri çıkmıyor. Meclisin dışından Vatan Partisi getiriyor. E burada AK Parti'nin yapacağı nedir? Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza da AK Parti'ye de M H P'ye de bütün partilere de C H P'ye de hepsine e, hiçbir ayrım yapmadan şey e, partisine de DEM Partisi'ne de hiçbir ayrım yapmadan bizim kanun tasarımızı, şey önerimizi gönderdik. Dolayısıyla o kadar da bir ön hazırlık var. En azından alın beyler, hanımlar, bu kanunu inceleyin. Eksiği varsa tamamlayın. Ondan sonra fazlası varsa çıkartın. Beğendiğiniz yerleri de alın ve hayata geçirin. Yoksa bu süreci zehirlemeyin.